Arkadaşlar herkese selamlar. Çok garip bir açıyla çekim yapıyorum. Doğum günümü kutlayayım dedim. Bir yandan da aslında 850 aboneye ulaştık. O yüzden bu çekimi yapayım dedim. Hem sizlerle orada konuşayım dedim. Birazcık kendimi anlatayım dedim. Bu videonun zaten o kadar izleneceğini düşünmüyorum da. Yaşlar iyice ilerlemeye başladı. Bundan sonra artık geri gideceğini sanmıyorum. Bir süredir bu arada e-ticaretle uğraşıyorum. Çok mesaj geliyor bu arada. Ben şaşırıyorum açıkçası. Normalde derdim hani kanalı çok az takipçisi falan mesaj almaz diye ama geliyormuş gerçekten de. E-ticaretle ilgili özellikle çok fazla soru alıyorum ben. Yani hala e-ticaret yapmaya devam ediyorum açıkçası. Yaklaşık 2-3 yıldır yapıyorum. Bunun öncesinde biliyorsunuz, belki izlemişsinizdir. E-ticarette işte nasıl battım diye bir tane video çekmiştim. Ben o minipo bebek kıyafeti satmayı bıraktıktan sonrasında şu an yürüttüğüm işi başlatmıştım. Hala onunla uğraşıyorum. Bunun haricinde başıma çok garip şeyler de geldi. Yani son zamanlarda. Onları da aslında anlatmayı istiyorum ben, video çekmeyi. YouTube kanalında da yani çok fazla video atmadım. Bu kadar izleneceğini düşünmüyordum. Teşekkür ederim onun için de, destekleriniz için de. Aydın'da ben bir video çektim. Aydın Sokak Lezzetleri çektim. Onu aslında yayınlayacağım. Ya bir türlü ama bitiremedim. Yani şu edit işlerini benim çözmem gerekiyor. Bir edit yapıyorum. Yani 2 gün sürüyor, 3 gün sürüyor. 3 gün boyunca video editlenir mi? Yani ben tekrar tekrar izliyorum. Video yarım saat mesela. Yarım saat bir daha izliyorum. Bir daha bakıyorum falan. Şunu bir çözmem gerekiyor. Ben sadece belli yerleri kırpıp da atabilirim aslında. Hızlı da çıkabilirim de. Ya Aydın videosu ayrı bir garip oldu zaten. Orası çok garip bir yer oldu benim için de. İşte yayınlayınca zaten izlersiniz. Kek aldım böyle. Artık kekle. Bir de mum falan da aldım. Birazdan bu garip açıyı da değiştireceğim. Orada da <laughs> beraber artık kutlarız. Arkadaşlar bu arada benim başıma çok fazla şey geliyor. Yani birkaç arkadaş mesaj attı bana. Hani devam et de konsept ne yapacaksın falan gibisinden. Valla ben de konsept bitecek gibi değil açıkçası. Bir tanısanız beni arkadaşlar. Yani normal insanlar düz bir şekilde giderken benim habire inçik, yani garip şeyler beni buluyor. Ben sokakta yürüsem delisi bile beni buluyor. Ha, herhalde kendim de kaşınıyorum tabii. Kendim de kaşınıyorum yani, normal devam etsem ben de bir şey olmaz bu kadar da. Onun haricinde sadece e-ticaret veya işte yemek videosu değil de aslında ben karışık kendimden biraz da video çekmek istiyorum. Nasıl gider bilmiyorum da öyle bir fikrim var açıkçası. Mesela garip kararların eşiğindeyim şu anda aslında. Bu son zamanlarda hem yemek döngüsüdür, işte kendime de bakmadım falan, biraz bazı şeyler de yaşadım ben. Özellikle Aydın'da falan da. Oralardan benim tatlar biraz kaçtı. Ondan sonra kendime işte özgüvenim falan da düştü bu dönemde. Ya garip bir dönem geçirdim ben açıkçası. Bu <laughs> yaklaşık 4-5 aydır. YouTube'u da ekstra olarak yapıyorum tabii. YouTube'dan Atakan para kazanıyor musun? Nasıl kazanılıyormuş? Onu da anlatayım. Valla bende daha para kazanma açılmadı. 1000 abonede açılıyor. Herhalde bilmiyorum, oluruz.
Ama daha çok para gördüğüm kadarıyla hani Instagram'da, hani oralarda TikTok'ta falan da büyüyeceksiniz. Instagram'da reklam verecekler. Benim YouTube'da işte 2-3 tane marka yazdı. 20 dolar vermek istediler. Onları da ben çok beğenmedim açıkçası. Yani çok gerekli görmedim. 20 dolar için bütün video işi yapmaya gerek yok benim. Ben öyle düşündüm. Bir de çok da geçmedi bana marka falan. Ondan ben de yayınlamadım açıkçası. İşte spora gitme niyetim var yine açıkçası. Toplamamız lazım kendimizi. Saldık iyice. Ben spora da gidiyordum bu arada da bu yaz çok sıcaktı. Yani insanın bir şey yapası gelmiyor. Ondan sıkıntı yaşadım biraz. Bunun haricinde işte YouTube'dan da para kazanmadığım için haliyle kendi işlerimi toplamaya çalıştım. Kendi e-ticaret işlerimi toplamaya çalıştım. Çünkü düşüş vardı. Bunun haricinde kendi hatalarım vardı. İşime gücüme odaklanacağıma başka şeylere odaklanmıştım ben biraz. Böyle garip arkadaş ilişkileri falan anladınız siz. O taraflardan dolayı bazı sıkıntılar yaşadım. İşlerime çok odaklanamadım belki. Yani kendi hatam tabii, şey olarak söylemiyorum. Tekrar işte kendimi toplamaya çalışıyorum. Yani sonuçta hep kendiniz kalıyorsunuz tek başınıza. Pek doğum günü kutlayan birisi de değilim açıkçası normalde. Bunun hatta ceremesini de çok çektim. Bazı arkadaşlarım çok şikayet ediyordu bu durumdan. Ben ne bileyim çok kutlamıyordum. Adam akıllı hiç hediye bile almadım ben böyle. Ailece kutluyoruz biz genelde. Yani aile haricinden bahsediyorum. Ama artık önem vermeyi düşünüyorum. Çünkü fark ettim yani insanlar biraz yalnız. Herhalde bu saatten sonra daha da yalnızlık artar gibi geliyor. 10-10 mu? Şurada aşağıda abla. Evet, şurada hemen aşağıda. Alt tarafta. Bakın beni bulur arkadaşlar. Yani genelde bulur beni bir şekilde. <laughs> Benim kaderimde var böyle. Ne diyordum ben ya? Ha, bu saatten sonra yani lise, üniversite hepsi bitince tabii insan biraz daha yalnızlaşıyor. Eskisi kadar sosyal olmuyor. Ya da kahvede, kıraathanede 2-3 arkadaş, dostlar grubu hani belli bir lak lak yapılıyor. Hani o kadar oluyor genelde. Ondan insanlar da hatırlanmak istiyor. O yüzden bu doğum günü işine biraz daha önem vermeye çalışacağım bundan sonra. Çünkü çok şikayetçi neyse olanlar vardı. O yüzden buna biraz odaklanmak istiyorum. Herkes tarih falan soruyor. Benim çok güzel bir projem vardı açıkçası. Kahve göndermeyle ilgili bir proje yaptım ben. Aslında Amerika'da da var. Onu buraya getireyim dedim. Son zamanlarda o fikirle ilgili çok büyük sorunlar yaşadım. Yani çok büyük yaşamadım ama ya savcılığa falan gittim, öyle söyleyeyim size. Siber suçlara falan gittim. Hatta onlardan çağrıldım. Öyle garip şeyler de geldi benim başıma bu dönemde. O projeyi hala ilerletmek istiyorum ama ne o kadar çevrem var ne de bazı başıma gelebilecek potansiyel şeyleri biliyorum. Onların önlemini almaya çalıştım da biraz daha araştırma istiyor. Yürütemedim onu. Yani çok büyüyecek bir proje ama işte bazı açıkları var.
Daha çok ben arkadaşlar bu süreçte biraz daha kendi kendini döndüren bir sistem. Hani ürün satma değil de biraz daha pazar yeri de değil. Ya daha çok e-ticaret değil de daha çok altyapı, bir platform şeklinde bir şey kuruyordum ben. Bayağı bir platformdu yani. Yani site satıştan pay alacaktı. Böyle aslında neredeyse hiç reklam yapmadan siteye üye olan kişiler bile oldu yani. Ama işte dediğim gibi bazı süreçlerde problem olacağını tahmin ettiğim için hani şu anda ilerletemedim. Belki bir yol bulursam onu düşünüyorum. Ya zaten proje adam oldum iyice. Sürekli bir <laughs> proje yapıp duruyorum. Bundan sonra artık düzenli devam etmek lazım. Şimdi birazdan kutlama yapayım desem, hani dilek dileyim desem, vallahi istikrar dileyeceğim artık. Bir projenin normal bir şekilde istikrarlı ilerlemesini dileyeceğim. İş, aşk falan bile dilesem o bile istikrarlı olsun yani mümkünse. Yani detaylar çok önemli. Bu dilek <laughs> konusunda bile hayat detaylardan oluşuyor. Ben de zaten biraz detaycı bir insanım. Aydın videosu bir garip oldu. Bir tane müzik grubuyla iletişime geçtim. Onların müzikleri biraz farklı, çok bilinmiyor onlarda. Onların müziklerini kullanmayı planlıyorum. Onlarla iletişime geçtim. Sağ olsun olur falan da dediler. Belki onu koyarım videonun sonuna, emin değilim. Videoyu ne editledim? Yani şu edit işini işte 2-3 günde bir değil de 2 saatte 3 saatte bitirebilsem en azından benim kafamda da rahatlık olacak. Niye bu kadar uzun sürüyor, bu kadar izliyorum anlamadım, bir çözemedim. Dış ses falan da atıyorum ben tabii. Bunun haricinde yeni radikal kararlarım var da arkadaşlar, eğer bilin ki 2-3 ay video atmazsam çok radikal bir karar almışımdır. Yani direkt çok radikal bir karar almış olabilirim. Yani bu Polat Alemdar'ın Ezel Bayraktar'ın değişim var ya hani, onun gibi bir değişim falan belki olabilir, bilmiyorum, hiç emin değilim. Yani 2-3 ay video atmazsam kesin bir şeyler yapmışımdır. Bu arada destek olan herkese de çok teşekkür ediyorum. Bayağı videolara yorum falan da geliyor, beğeni geliyor. Bunlar beni mutlu ediyor arkadaşlar. Yani devam etmeyi falan da daha çok istiyorum böyle güzel şeyler görünce. Garip yorumlar da görüyorum. Balıkesir videosunda işte <laughs> maydanoz yemem gibi bir şey diyorum ben. Biri yazmış ki yiyeceksin bu video <laughs> yapıyorsan maydanoz yiyeceksin diye, hala aklıma geliyor. Komiğime gidiyor. Ama maydanozu yiyecektik yani, yemediğim için çok büyük sıkıntı yaşadım. Vallahi böyle dağa taşa geldim. Nerede olduğumu bilmiyorum, <laughs> bilen biri çıkar mı? Çok garip bir yerdeyim. Gerçi belli olacak herhalde, şuradan görünüyor. Hadi şu kutlamayı yapalım bir bari. Ben pozisyon alamadım. Yani hiç böyle şöyle geçeyim. Hiç şey yapamadım. Yer bulamadım. Ona bir kutlama yapalım. Millet bana bakacak burada <laughs> şimdi. Bu arada işte dediğim gibi yaklaşık 850 abone falan olduk herhalde. Yani bundan sonra da artar belki. Ha, TikTok'ta video attım. 488 bin görüntüleme aldı. 200 tane takipçi kazandım. Öyle bir çok garip bir şey oldu. Yani hiç takipçi gelmedi neredeyse. Keşke dans falan etseydim. <laughs> Dans etsem daha çok kitle gelebilirdi. İşte onları sergileyemedik birazcık. Bayağı güzel izlendi aslında. Acaba görünüyor mu? Çok gariban bir kutlama oldu.
Hiç de ayarlamadık bunları. Ya yalandan da bir tane kek aldım. Yani çok hüzünlü bir doğum günü olmaya doğru gidiyor bu. Çok garip oldu. Herhalde burası yanıyordur ya. Bu arada doğum günü aslında biraz geçti benim de artık yine de kutlayayım dedim. Hani en azından YouTube'da olsun. 1 Ekim normalde. Görünüyor mu ya? İnşallah görünüyordur. Bir de dilek dileyim bari. Çakmak da aldık. Tamam. Görünüyor mu? Şöyle doğum gününü yapmış olayım. Şimdi şu maytapı da <laughs> yakarım. Vallahi kendimizi iyice deli ettik. Şunu da yakalım. Uf. <laughs> Hadi doğum günü kutlu olsun. <laughs> Ben de ilk defa böyle garip bir video da çekmiş oldum. Bu da yanıyor bayağı. Görünüyordur inşallah. Dilek de dileyemedik. Arkadaşlar dilek de dileyemedim. Bir tane de dilek dileyeyim. Dilekler çok detaylı. O yüzden çok <laughs> vakit geçti. Hadi. Hadi hayırlı uğurlu olsun. Çöplerimi de alayım da. Arkadaşlar bu arada yeni video fikirleriniz olursa bana yazabilirsiniz. Memnuniyetle dinlerim. Eğer farklı fikirleriniz varsa Atakan şöyle bir şey çek falan derseniz ben bir seri yapacağım. Büyük ihtimalle işte 7 gün boyunca spor yapmak falan gibi bir seri olacak. Öyle bir şey yapma fikrim var. Bir tane kilise buldum <laughs> garip bir şekilde. Gidip onu çekesim var. Çünkü pek bilinen bir şey değil. Ben de gidip de garip garip şeyleri severim böyle çekmeyi. Onu çekmeyi düşünüyorum. He yaptık yani. Bugün de yaptık. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Eğer işte destek olursanız, yorum atarsanız çok mutlu olurum. Benim bu arada bazıları yazıyor hani e-ticaret videoları niye çektin, danışmanlık veriyor musun diye. Çok danışmanlık vermiyorum arkadaşlar. Özellikle reklam konularında. Çünkü reklam ürününüze, onun görseline çok fazla değişkeni var yani. Bana yazanlar da genelde düşük bütçeli kişiler oluyor. Düşük bütçeli olarak da çok fazla, çok heyecanlı oluyorlar.
Hemen satış yapmak istiyorlar. Tabii ki hemen satış da geliyor aslında ama en ufak bir yani birkaç günlük, 4-5 günlük bir kötü gidişte veya farklı bir şeyde de dayanamayabilirler. O yüzden de reklam konusu dediğim gibi inişli çıkışlı, zamana göre birçok şeye göre değişiyor. Ben onlarda pek danışmanlık vermiyorum. Videoları çekmemde de zaten herhangi bir benim amacım yok. Biraz kendime de işte anı kalsın istedim. İleride belki izleriz ne anlatmışım ben, ne saçmalamışım <laughs> gibi. Yani bir şey saçmaladığımız yok gerçi de kendimden şeyler atıyorum ben de. Eğer arkadaşlar düzenli izlerseniz bizim kanal bir garip olacak gibime geliyor. Bizim kanal bir garip olacak, o kesin. Diğer kanallardan ayrılma <laughs> ihtimali yüksek bazı noktalarda. Yani destek olduğunuz için teşekkür ederim. Herkese öpüyorum, herkese selamlar söylüyorum. Bu yıl inşallah güzel geçer hepimiz için. Ben bir tane de yılbaşında hep beraber bize özel çekerim. Daha erken çekerim onu. Yılbaşında bir birlikte artık kutlamamı yaparız, böyle konuşmalar yaparız. Hiç beni gerçekten izleyen bir sadık kitle var mı onu bilmiyorum. Gerçi bir ay falan da video atmadım işte e-ticaret şeylerinden, yani YouTube'dan da para kazanmadığım için öyle bir gariplik oldu. Dediğim gibi eğer 2 ay hele hiçbir şey atmazsam kesin çok büyük bir değişime falan bir şeye girmişimdir. Ama yine de YouTube'u yapma fikrim var çünkü ben pek maaşlı çalışacak gibi hissetmiyorum yani bu süreçte. O yüzden YouTube'u da yapmayı planlıyorum. Buradan buranın büyümesini, kendim de ileride izlemeyi de çok istiyorum. Ondan destek olursanız, desteğiniz benim için çok önemli. Herkese öpüyorum.